Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Xiaomi Vacuum Mop Pro'yu tanıtacağız. Cihazımız gördüğünüz gibi. Tam bir fiyat performans ürünü. Ürün hem süpürebiliyor hem de süpürme artı silme yapabiliyor. Süpürme özelliği iyi. Süpürme artı silme özelliği, silme özelliğinin çok fonksiyon olmamasından dolayı normal bir özellikte. Ama tavsiye ederim. Kutu içeriğinde cihazımız bu şekilde geliyor. Kutumuzun içinde bir adet şarj ünitemiz çıkıyor. İçinden toz ünitesi çıkıyor. Bu süpürmek için. Eğer silmek istiyorsanız silme ünitesinin içine su doldurup üniteleri değiştirmeniz gerekiyor. Takması son derece basit. Şu şekilde takabiliyorsunuz. Çıkartıp takabiliyorsunuz. Ve silme artı süpürme yaparken altına mutlaka bu mopunu takmanız gerekiyor. Cihaz Mi Home uygulaması üzerinden akıllı telefonumuzda çalışıyor. Mi Home üzerinden cihazı kurulumunu gerçekleştiriyorsunuz. Sonra telefonunuz üzerinden bütün işlemleri yapabiliyorsunuz. Uzakta wireless yardımıyla kontrol de yapabiliyorsunuz. Mi Home üzerinden tanıttıktan sonra isterseniz cihazı isim de verebiliyorsunuz. Benim vermiş olduğum isim Cesur. Gerçekten çok cesur. Bütün evin her yerine giriyor, çıkıyor, temizliği yapıyor. Sonra da bana hiç gerek kalmadan gidip yerini buluyor. Bu konuda hiçbir problemimiz yok kendisiyle. Kullanma prospektüsünde e, suyun içine bir deterjan katmanızla alakalı hiçbir şey söylemiyor. Ama ben test ettim. Suyunun içine sirke, e, çamaşır suyu, e, parke cilası, bunun gibi değişik malzemeleri koydum. Gerçekten de iyi sonuçlar aldım. E, tek burada dezavantajımız şu var. Silme artı süpürme özelliği bittikten sonra şarj ünitesine cihaz gidiyor. O zaman size bir uyarı veriyor. Uyarıda şöyle bir e, şeyimiz var. İçindeki su damlacıkla altına mopa damladığı için gittiği yerde sürekli durduğu zaman onu kesmiyor. Damlacıklar devam ediyor. Yani silme artı süpürme yaparsanız mutlaka su haznesini içinden çıkartıp temizlemeniz gerekiyor. Sadece süpürme özelliğini kullanacaksanız bunların hiçbirine gerek yok. Süpürme özelliğine rahatlıkla kendi gidiyor. Sadece toz haznesi dolunca toz haznesini çıkartmanız gerekiyor. Benim evim altmış yetmiş metrekarelik bir ev. E, tek şarjda işlemini gerçekleştirebiliyor. İlk iki üç temizlikte evinizi haritasını çıkartıyor. Haritasını çıkarttıktan sonra alanları ayırabiliyorsunuz. İşte yatak odası, birinci oda, banyo ikinci oda, mutfak üçüncü oda gibi. Sonra istediğiniz odaları tek tek temizletebiliyorsunuz. Bu temizlik yapılırken cihaz sizin seçtiğiniz odalardan başlıyor veya hiç oda seçmeden direkt start'a basarsanız bütün her yere süpürüyor ve dilerseniz bir de süpürgeyi kullanalım. Ondan sonra tekrar yorumlayalım.
Evet arkadaşlar, bugünkü test aracımız Xiaomi Vacuum Mop Pro. Araç gayet iyi, içi geniş, ferah, temizlik haznesi yeterli. Bu testimizi trafiğe kapalı bir alanda gerçekleştiriyoruz. Gördüğünüz gibi viraj performansına bakıyoruz. Virajlar gayet iyi alıyor. Herhangi bir savrulma hissetmiyoruz. Bir depo elektrikle tam iki saat boyunca temizlik yapabiliyor. Bu tabi süpürme performansı. yetmiş metrekarelik bir ev otuz beş dakikada süpürülebiliyor. Lastikler yeterli. iki santime kadar tümseklerden ve, e, bunun gibi meyilli alanlardan geçebiliyorsunuz. Frenleme gayet yeterli. Uygulama üzerinden stopa bastığınız anda anında duruyor. İsterseniz standa geri git dediğinizde temizliği kaldığı yerde bitirip sonlandırıp direkt standın yolunu tutuyor. Biz beğendik. Yol performansını beğendik. Bu ürünü almalı mıyım? Eğer ki zamanla alakalı probleminiz varsa, teknolojiye meraklıysanız, arkadaşlarınız arasında aa evet bende de robot süpürge var demek istiyorsanız bence almalısınız. Seyrettiğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni bir videoda görüşmek üzere.